Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Küçük Afacanlar grubu olarak Teknofest projemizi tanıtmaya çalışacağız. Arkadaşlar, projemizin adı Açılır Şemsiyeli Sırt Çantası.
Arkadaşlar, proje fikrimiz şöyle ortaya çıktı. Ee, bir ay önce yağmur yağmur çok yağdı. Biz de yolda giderken üstümüze araba ıslattı, çantamız falan ıslandı. Onun için böyle bir yola başvurduk. Şemsiyeli sırt çantasını icat ettik. Hem böyle yaptığımızda ta işte üstümüze su sıçramayacak, çantamız falan ıslanmayacak arkadaşlar. Ondan aklımıza hocanın hocanın söylediği Teknofest projesi geldi. Biz de ondan böyle bir şey yaptık. Yaptığım proje bir tane çantanın içinden şemsiye çıkacak. Onun, onun içinde şemsiyenin üstüne cırt cırtlar olacak. Cırt cırt da ayak ucumuza kadar laylonlara akacak. Hem araçtan su sıçradığında üstümüz ıslanmayacak. Hem de öğrencilerin çantası ıslanmayacak, hem de öğrencilerin üstü ıslanmayacak. Bütün parçalar çıkarılıp, temizlenip ve yıkanıp geri takılabilecek. Eşyaların sağlam olması gerekiyor. Açılıp kapandığında laylon yırtılmaması, yırtılmaya dayanıklı olması lazım. Çantanın sağlam olması lazım. Bir de şemsiyenin de sağlam olması lazım. Bu projemiz tamamlandıktan sonra ıslanan öğrenciler kalmayacak. Bu projemizi onay, onaylanırsa daha daha geliştirebilirim. Daha da şey yapabiliriz. Geliştiririz.